2023'ün en sıkıcı parfümleri. Birazcık nefretimizi kusalım bu videoda. Her kim ki buna Yves Saint Laurent Myself'ı seçerse, ki 820 kişiye sesleniyorum. Siz çok kolay manipüle olabilecek canlılarsınız. Hangi ülkede yaşıyorsanız eminim ki Cumhurbaşkanı adayı olsam sizden oy alırım. Tamamen YouTuber'ların basit demesinden ötürü buna gidip oy vermişsiniz. Bir gerçek var arkadaşlar. Yabancı arkadaşlar. Size söylüyorum. Sizin favori YouTuber'ınız Yves Saint Laurent'dan bu parfümü alamadı diye eleştirdiyse onların gazına gelip bu parfüm kötü demeyin. Bu parfüm neye benziyor? Bakıyoruz. Bakalım neye benzetmişler. Bir kere bunlara benzemiyor. Ben bu parfüm neye benzediğini söyleyeyim. Evet. Libre'ye birazcık benziyor. Yves Saint Laurent Libre'ye birazcık benziyor. Ama belki annenizde Libre var. Sizde yok. Siz böyle bir parfüm kullanmadınız. Bu parfüm en çok neye benziyor? Bond Number 9 Lafayette Street'i andırıyor. Hangi biriniz Bond Number 9 Lafayette Street'i aldınız? Buradaki 820 kişiye soruyorum. O yüzden buna Myself demek rezilliktir. One Million Elixir. Anlıyorum. Anlıyorum. Ama eğer ki buradaki 680 kişi 2023'ün en iyi parfümü oylamasında Le Male Elixir'e oy verdiyse size de yazıklar olsun. Ya bu parfüm bu hate'i alıyorsa etiketten alıyor. One Million etiketinden alıyor. Paco Rabanne One Million şişesinden alıyor. Le Male Elixir de bir numarayı alıyorsa evet, o şişeden alıyor. O altın renkli erkek vücudu şişesinden. Yani lafım bu 680 kişiden Le Male Elixir'e oy veren kesişim kümesine. Paco Rabanne Phantom. Parfum versiyonu. Rezalet bir parfüm. Bakın bunun eski şişesi, ilk versiyonu çok güzeldi. Ve gereksiz hate alıyordu şişesinden. Bunun şişesi evet daha güzel belki. Ama koku berbat. O yüzden buna pozitif thumbs up'ı işaretledim. Aventus Absolu. Sıkıcılıktan bahsediyorsak oldukça sıkıcı. Yani Eau de Toilette kodu almam. Sıkıcılıktan bahsediyorsak Acqua di Gio Parfum en sıkıcılarından biri olabilir. Çünkü Acqua di Gio Profumo'ya çok benziyor. Montblanc Explorer Platinum çok başarısız bir parfüm. Asla önermem. One Million Royal işaretlemişler. Şaka gibi, mis gibi parfüm ya. Skandal. Gerçekten skandal bir parfüm olmuş. Yapabilecekleri en tatlı parfüm yapmışlar. Açıkçası benim biraz midem bulanıyor. Ama hayranı çok.
Yani mesela Boss Bottled Elixir'i koymuşlar. Mesela Erjoan Kert koymuşlar. Erjoan Kert Eau de Parfum en sıkıcıya giriyorsa siz de demek ki her şeyden sıkılıyorsunuz. Guilty Elixir ne işi var burada? Herhalde arkadaş yıllar boyu refleksiyon kullanmış Amouage'dan. Evet, ilk üçümüze bakalım. Phantom Parfum kötü ama en sıkıcı dediği için buna oyumu geri çekiyorum. Kötü parfüm ama en sıkıcı değil. Aventus Absolu Greed. Yani Creed'e Greed diyorlar ya. Gerçekten de Greedy Creed yapmış yapacağını para kazanmak için aynı formülasyonu birazcık karartmış, size Absolu Aventus diye satıyor. Önermem. Acqua di Gio Parfum çok sıkıcı çünkü Profumo'ya, yıllardır gelen Profumo'ya çok benzer. Bunu da aldık ve de 3. sıraya. 3. sıraya kimi almıştık? 3. sıraya birini alamadık ya gerçi. Altair'i koymuşlar, şaka gibi. 3'e de birini almam gerekiyorsa evet bu. Boss Magnetic. Boss Magnetic benim hep övdüğüm Armani Code Absolu'nun muadil hali gibi kokuyor. Bayağı bildiğiniz Absolu'nun çakması. O yüzden ben hatta size şöyle söyleyeyim. Numara 1'e Acqua di Gio Parfum'u koyuyorum. Numara 2'ye Boss Magnetic'i koyuyorum ve numara 3'e de Creed Absolu Aventus'u koyuyorum.